Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Efsane mi efsane arkadaşlar. Giysi geldi. Benim çok hoşuma gitti. Böyle sarılı mırılı böyle bir giysim hiç yok. Yani en azından bu sarılı giysi hariç arkadaşlar. Ee, başka giysim pek yok arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kez bizi izliyorsanız arkadaşlar lütfen takip etmeyi unutmayın. Takip etmiyorsan da takip et. Bir like at. Tam tamına gecenin bir buçuğu, yani sizin orada üç buçuk arkadaşlar video çekeceğiz. Canlı yayındayız. Nono lafı da arkadaşlar gelmeyi unutmayın. Her gün yayın var arkadaşlar. Saatler biraz farklı oluyor ama her gün var. Unutma. Ondan sonra bak olay nerede bu? Bak şunda. Bak. Abi çok iyi değil mi lan? Bak sırt çantası bir de bak. Bu biraz daha böyle bir kalıncana falan da şu çok hoşuma gitti benim ya. Şu komple bütün sarı ya. Çok iyi. Havası da güzel. Bu olay çok güzel. Bak bir de maskesi. Üf. Çok böyle bir değişik ya. Benim hoşuma gidiyor böyle maskeli şeyler abi. Bilmiyorum neden ama çekiyor beni. Bak mevzuya bak. Yani beni çekiyor arkadaşlar. Kardeşim hani abim kardeşim yani like attıysan abone olduysan hemen videomuza geçelim. Şurada da bir şeyler var. Aa, buradaki silah pek hoşuma gitmedi. Bende zaten kan kutusu var. Aa, bu şeyler zaten var bende. Bu giysi zaten var arkadaşlar. Biliyorsunuz A V M'den gelmişti. Sadece şu sırt çantası gelmedi. Hani çıkmadı bize arkadaşlar. Ama sırt çantası arkadaşlar çıkmasını istiyorsanız lütfen like atarak arkadaşlar yedi bin like arkadaşlar bu sırt çantasını çıkaracağım. Yani en azından yedi bin kardeşim bileceğim arkadaşlar. Gerçekten aynı fikri düşünüyorlar. Vallahi bence istersiniz gibime geliyor ama bakalım yani sizin tercihinize kalmış. Buradaki her şeyi almaya kararlıyım. on bin U C'miz var. Bakalım on bin U C yeter mi? Yoksa üstüne tamamlayacağız mı? Çok merak ediyorum. Bir açmasını deneyelim bakalım. Hadi bakalım bismillah. Çok iyi lan. Oğlum P U B G başladı şöyle sandık açılımlarını böyle bir farklı bir düzeye, düzeye getirmeye başladı. Böyle bir o sesler böyle değil böyle o eskiden böyle cangır cungur ediyordu. Şimdi böyle böyle biraz daha kulağa böyle gıdıklayıcı şeyler geliyor böyle. Hepsini verecek, sonunda onun şeyi verecek bize ya.
Niye dönüyor ki? Hadi canım. Ne oldu lan? Ee, ama burada inanmıyorum ki, bak inanmadığım olay biliyor musun ne? Hani burada hemen kırmızı ögelerden birisini aldığını birisine iddia ederse inanmayacağım abi. Harbiden yorumlarda, yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Gerçekten ama bak gerçekten birisi mesela sırt çantası olsun veyahut da şu giysi hani birinci döndürmede aldığını inanmıyorum. Yani gerçekten yani P U B G zaten şey yapmıştır baba, yani onu bir tuzağını ya-, anmış yapmıştır o. Böyle bir hızlı hızlı bir şey yapayım bir. Şimdi şurada heyecanlı kısmı. Hadi bakayım bir. Hadi be, giysi verecek bak. Giysi verecek bak. Giysi verdi. <gasps> Giysi verdi lan. Abi evet arkadaşlar, bu kadardı video. Giysi aldık, tamamdır. Yapmamıza gerek yok. <laughs> Tamam tamam. Daha sırt çantasından maskesi. Dur. Bak şimdi iyi izle. İyi izle. Şimdi ne çıkar acaba ya? Bence şu bomba çıkar. Bence bomba çıkar baba. Bence bomba çıkar. Bak bomba bomba geliyor. Bak bomba geliyor bak. Çözdüm ben bu olayı baba. Bak şimdi. Bir de bomba gel gelecek mi? Abi ya paraşüt vardı ya. Bir tık daha bir şey yapsaydı ve bir tık daha böyle. Ya bunun şu, şurasını bir atlayayım mı baba? Bombayı verdi lan. Oğlum bombayı verdi. Burada basarken. Şimdi bak yine geliyor geliyor geliyor. Bak bu sefer giysi geldi baba. Bak bak giysi geldi. Giysi geldi. Bak iyi izle, iyi izle, iyi izle. Oğlum. Giysi gelmemiş. Ama maske geldi.
Sırt çantası. Ve tavasını alırsam çok iyi olacak. Oo, tavasını aldım. Hadi bu giysiyi de alalım gençler. Üf, bu giysi çok pahalıya çıkacak lan bize. Ve aldık gençler. Bakalım hemen bir giysimize. Abi ben şunu çok sevdim lan. Bak şu olay çok iyi bak. Şunu çok sevdim. Bakayım ona benzer bir sarı kask. Ona benzer şu da olabilir. Oo şu. İyi durdu ama sarı cana böyle ya. Hmm. Yok be. Turuncu da değil. Nasıl bir sarı lan bu? Ne? Şu daha iyi durdu sanki ya. Yani ama şu daha iyi durdu sanki gibi geliyor. Ya zaten bende kask gözükmeyecek de. Yani karşı taraf bir, bir tık korksun. Şimdi, üf. Oğlum havuz da çok iyi be gençler. Havası da çok iyi yani. Şöyle bir sağ alayım. Abi çok iyi durdu be. Paraşütünü de takayım. Bombası ne? Bombasında bir mesaj yok. Öldürme mesajı yok. Onu bir şey yapmışlar. Çok güzel durdu. Arkadaşlar on K'mız vardı. yedi yüz kaldı arkadaşlar. Yani bence yani o sonuncusunu çevirmesek bir üç mü kalacaktı. Yani sekiz K arkadaşlar. Bence yeterli de artar bence. Bu arada Discord'da on tane Royal Pass çekilişimiz var. Katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında var arkadaşlar linki. Gelip de arkadaşlar Discord'a katılmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ay sonu arkadaşlar on tane Royal Pass Discord'dan açıklanacak. Bir de YouTube'da da bir videomda on tane Royal Pass vardı. Onu da açıklayacağız arkadaşlar. Demek ki yirmi tane Royal Pass karşınızda olacak arkadaşlar. İnşallah gerek, gereken böyle ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yarın da hani ertesi günde bir güzel bir gameplay gelir bu giysinden diye düşünüyorum. Ya maskeli giysiler her zaman hoşuma gitmiştir. Siz ama olayı bilmiyorsunuz gençler. Efsane bir set geliyor bak. Efsanenin efsanesi. Bak maskarayı paramparça edecek bir giysi geliyor bak. Bak sana söylüyorum ben. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bildirimleri açın. Bildirimleri açın gençler. Hadi görüşmek üzere.